Merhabalar, ben Malatya Çarmuzu Sağlıklı Hayat Merkezi'nden diyetisyen Faruk Atalan. Malumunuz Ramazan'ın sonuna geliyoruz. Oruç ayı, 11 ayın sultanı bizim için son bulmak üzere. Önümüzde Ramazan Bayramı var. Peki Ramazan Bayramı'nda biten oruçla birlikte beslenme düzenimiz değişecek. Biz neler yapmalıyız? Ramazan Bayramı'nda nasıl beslenmeliyiz? Malumunuz bir ay süren, yaklaşık 29 gün süren açlıktan sonra bir rehavete kapılmamız olacak. Yani bayramda gün boyu besin tüketme, tüketemediklerimiz, hasret kaldıklarımız olacağı için aşırı bir besin tüketimi görükecektir. Biz bu süreçte neler yapmalıyız? Öncelikle şunu belirtmek isterim. Kahvaltı yaklaşık bir aydır yapmadığımız bir süreç. Kahvaltıyla yani uzun süre bir yokluk varmış gibi karşı karşıya kalmaktayız. Ramazan bayramıyla birlikte hayatımıza giren kahvaltı bizim için çok çok önemli. Kahvaltıyı düzgün bir şekilde yapmalıyız. Düzgünden kastım neler? Kahvaltı kesinlikle yumurtası, peyniri, zeytini, mevsim yeşillikleri bulunan bol çeşitli ve bol ürünlü bir öğün olaraktan karşımıza çıkmakta. Az miktarda bol çeşitli tüketmeliyiz. Kızartma ve hamur ürünleri kahvaltıda kesinlikle tercihimiz olmamalı. Kahvaltıdan sonra vücut alışkın olmadığı şekilde bir besin tüketim saati değişikliği olduğundan kaynaklı bir yan etki, değişik bir tepki gösterecektir. Bu da aşırı bir yağlanmaya sebep olacaktır. Bu süreçte kesinlikle tıkanırcasına beslenmeme göstermemeliyiz. Yani azar azar, sık sık gün boyunca beslenmemizi yaymalıyız. Onun dışında davetler olacak. Misafirliklere gideceğiz, misafirlikler gelecek. Önümüzde çeşit çeşit yemekler çıkacak, çeşit çeşit ürünler çıkacak. Biz bu besinleri olabildiğince az bir şekilde ve sık aralıklarla tüketmeliyiz. Vücudumuzu ne çok aç bırakmalıyız ne de çok tok tutmalıyız. Bu süreçte akşama kadar belli bir düzenle devam etmeli. Akşam da mümkün mertebe yatmadan 4 saat önce yeme içmeyi kesmeliyiz. 3 gün süren bayramdan sonra normal aktif yaşantımıza dönebiliriz. Sağlıklı beslenmek için de bu 3 günde olabildiğince dikkat etmeli ve kendimizi olabildiğince düzenlemeliyiz. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar dilerim. Sağlıkla kalın.